Bu filmi görünce geçmişe gitmek mümkün değildir. Kırıp döktüğümüz, oynadığımız, konuşturduğumuz küçüklüğümüz oyuncakları. Evet, tahmin ettiğiniz gibi oyuncaklar hikayesi. Neden patates? Senin burnun neden büyük, neden kokluyorsun? İlk çıkış tarihi 1995'ti. Ben size 2010'da tanıştım. Daha film ortada yokken ablamla beraber at sopasıyla patates kafasını oynardık. Sonra da televizyon izlemeyi tercih etmezdim. Bildiğim biriyle oynamayı çok severim. Alır, hikayeleştirir, oynar, konuştururdu. Çok da hayvanlarla ilgili oyuncakları biriktirirdi. Dinozoru, kedisi, köpeği, sana her türlü oyuncağım vardı. Oyuncaklarla beraber yatar kalkar, onlarla beraber sokakta gezerdim. Ancak sonrasında büyüdükçe yavaş yavaş ilgim azalmış, çizgi filmlere kaymıştım. Çizgi filmlerin yapısı, orijinalliği ve çizimleri o kadar çok hoşuma gitmişti ki beni sinemalara kadar taşımıştı. İlk gittiğim bu, sonra Buz Devri, sonra Lilo Stitch derken karşıma birden Oyuncaklar Hikayesi adlı filme denk gelmiştim. Koşa koşa sinemaya gitmiştim. İlk izlediğimden itibaren çok beğenmiştim. Dinozor, at, köpek, kovboy, aradığınız ne varsa filmde bulabiliyordunuz. Bu da yeniden oyuncaklarla ilgimi kazandırmıştı. Bir süre daha oynamaya devam etmiştim. Daha sonra ablamdan iki tane sesinin olduğunu öğrendiğimde hemen eve gidip izlemiştim. O atmosfer, o karakterler beni bayağı bir duygulandırmıştı. Hoşuma giden şey Andy'nin, Woody'nin, atın birbiriyle olan dostluk bağımlılığıydı. Küçüklüğü aynı benim küçüklüğüme benziyordu. Hiç elinden oyuncaklarını bırakmıyordu. Nereye gitse orada oyuncağı vardı. Her izleyişimde duygulanırdım, kendimden geçerdim. Çünkü ben de en az Andy kadar o dönemlerde oyuncaklarla, atlarla ilgiliydim. O yüzden de hayvanlarla ilgili, tarihi geçmişlerle ilgili sık sık araştırmalar yapardım. Andy büyüdü, ben de büyüdüm. Artık oyuncakları oynamıyordum. Bazısını yeni oynuyor, bazısını kaybetmiş, bazısını vermiştim. Tabii Andy de öyle. Onun büyümüş halini görmek gerçekten mutluluk vericiydi. Ben küçükken üniversitedeydi. Şimdi iyicene büyüdü, yetişkin oldu. Böyle görünce daha da çok duygulandım. Şimdiki çizimi o zamanki çizimden bayağı bir ilerlemiş. Belki de bu yüzden Andy'nin babasını eklememiş olabilir. Birden fazla Andy'nin kopyalanması ve Andy'nin suratları bundan da anlaşılıyor. Çünkü o zamanki şartları farklı ve zahmet isteyen bir iştir. Hatta bazı söylemlere göre Oyuncak Hikayesi'nin yeni serisinin 2025'te geleceğiyle ilgili haberler dolanıyor. Gerçekten söylentiler doğru mu bilmiyorum ama ben bu film geldiğinde gitmeyi düşünüyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Özlemişim. Hele çocuğunu görünce daha da çok heyecanlandım. Konuda üniversitede dönen Andy kendine bir aile kuruyor. Bu aile üzerine çocuğuna oyuncaklarını hediye ediyor. Yani bu filmin konusunda Andy ile çocuğuyla olan zaman geçirdiğini görürüz. İnşallah güzel olur da daha da devamını görebiliriz. Eğer sizin de oyuncaklar hikayesiyle ilgili anınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Thank you, Ted.